Azerbaycan Bakü Deniz Kenarı Milli Park'ta kaktüs bölümündeyiz. İşte burada dünyanın her yerinde kaktüsler var. Gördüğünüz gibi kaktüs ne kadar büyük. Yani uzakta olduğu halde ne kadar büyük. Yani neredeyse bir üç metre var. Benden daha büyük. Dokunmayın diye de uyarmışlar. Xahiş olunur, dokunmayın. Bak, biraz geride daha büyük kaktüs var. Hem de kaktüsler topluluğu. Kocaman. İşte şöyle. Bu kadar kocaman kaktüsler bir kendi bölgelerinde, sıcak yerlerde, bir de Bakü'de yetişiyor. Gördüğünüz gibi kaktüs ne kadar kocaman. Böyle çek çek bitmiyor. Ve çok büyük olduğu için bu yükseklikte yani ayakta durması zor olur diye yandaki diğer kaktüslerde ve uzaktaki bir diğer kaktüslerde olduğu gibi kenarından demirle yüksekten halata bağlamışlar. İşte Bakü Deniz Kenarı Park'ta kaktüs ağaçlarının olduğu bölüm. Yani burayı seyretmek ücretsizdir. Xahiş olunur, toxunmayın. Please don't touch. İşte uzakta şanlı Azerbaycan bayrağı ve ünlü Olimp kuleleri. Yerdeki yuvarlak kaktüsleri insan görünce şaşıyor. Çünkü bunları biz saksılarda minicik görürüz. Ama şurada baksanıza kocaman. Ve onun bir diğeri yine şu da saksıda küçücük olur ama şurada kocaman ve kafasında kaç tane çiçek açmış.